Give me reasons to doubt, try to keep me down, but I'll put the flame out, you can't get to me. Throw your sticks and your stones, go break all of my bones. You won't ache my soul, you can't get to me. And there is no barricade that I can tear away. Shoot me down, but fire away.
Herkese yeniden merhaba. Önceki vlogtan zaten biliyorsunuzdur. Sebile Makeup Revolution'la birlikte bir koleksiyon çıkardı. İki palet ve üç rujdan oluşuyor. İnceleme videosu çekeceğimin sözünü vermiştim. Bu video bir inceleme videosu olacak. Global bir marka. İlk defa bir Türk influencer ile birlikte bir koleksiyon çıkardı. Koleksiyon iki palet ve üç rujdan oluşuyor. Özellikle e, gün ışığında çekmek istedim. Çünkü renkler çok güzel. Gün ışığında daha güzel yansıyor. Paletlerin biri Day to Day paleti, biri Night to Night paleti. Gece ve gündüz paleti olarak geçiyor. Paletlerden tek tek bahsedeceğim. Ayrıca üç adet de likit mat rujdan oluşuyor. Bunların renklerini de göstereceğim size. İki makyaj yapacağız. Birisi Day to Day paletiyle, diğeri Night to Night paletiyle. Şimdi ilk olarak Day to Day paletinden bahsedeceğim. Şöyle çok güzel kabartmalı bunlar. Bu şekilde. Çok beğendim ben paleti. Üzerinde kocaman Sebile yazıyor. Yani e, bir Türk kadınının paletleri yurt dışında satılıyor. Zaten stoklar bitmiş yurt dışında. Ee, çok sevilmiş. Stokların tükenmesi yurt dışında gerçekten çok gurur verici. Şöyle Day to Day paletinin renklerini size göstereyim. Bu şekilde on sekiz renkten oluşuyor. Mat renkler ağırlıkta. Kardeşimin kolunda, <laughs> kardeşimi esir alarak size renkleri göstermek istiyorum. Çok güzel bir şekilde renk veriyor. Dağıtırken asla yamalanma vesaire yapmıyor. İçerisinde üç adet renklerle kombinleyebileceğiniz ışıltılı renk var. E, toprak tonlarında birisi altın, birisi daha böyle bronz bir renk ve palette değişik olarak yeşil parlak bir renk de var. Bu da çok güzel bir renk. Turuncu tonlar var, bordo tonlar var, kahve tonları çok güzel, mor tonlar var ve çok da güzel bir yeşil var ama kahve ve turuncu ağırlıklı. Herkesin kullanabileceği, tüm renkleri birbirleriyle kombinleyebileceğiniz bir palet. Kocaman da bir aynası var. Bence ayna olması çok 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 iyi. Bazı paletlerde ayna yok, yaparken başka bir aynaya ihtiyaç duyuyoruz. Zor oluyor birazcık. Sabitlemekle başlayacağım. Gördüğünüz gibi ten makyajımı yaptım. Ve sabitlemek için ten rengi far var. Bunu alıp göz kapağımı hemen sabitliyorum. Farlar daha güzel karışsın diye. Mat bir makyaj yapmak istedim. Çoğumuzun kullandığı renkler. O yüzden bugün mat bir makyaj yapmak istedim. İlk şu sarıyı, daha sonra şuradaki sarıyı uygulayacağım. Bu daha böyle küf sarısı mı derler? Böyle daha soğuk tonlu bir sarı. Katlanma bölgeme geçiyorum. Tüm renkleri aslında gözümde göstermek isterdim. Ama Koldaki swatchlarıyla şu an idare edin. Çünkü böyle bir şey mümkün değil. Çok isterdim. Çünkü gözde duruşundan aslında anlıyoruz. Ama koldaki renkleriyle aynı. Renk renk veriyor gördüğünüz gibi. Yani öyle hiç sizi zorlamıyor. Dağıtırken çok kolay bir şekilde dağılıyor. Böyle hemen dağıttım. Bazı farlar çok güzel renk verir ama gözünüze uyguladığınızda hem böyle e, dağıtırken dalgalanma yapar, böyle çizgi çizgi. Hem böyle koyduğunuzda direkt oraya oturur ve zorlanırsınız. Bu öyle değil. Çok güzel dağılıyor. Daha sonra şuradaki sarıyı alıyorum. Gerçekten çok güzel bir sarı. Bunu daha dar bir bölgeye uyguluyorum. Şöyle umarım rengini tam olarak görüyorsunuzdur. Bu şekilde bir rengi var. Güzel bir turuncu var. Bunu alıyorum. Bu daha açık mesela. Bu daha bir tık daha koyu bir turuncu. Bunu da yine katlanma bölgeme geçeceğim. Şu şekilde daha sıcak bir renk olsun diye şöyle köşeleri de dağıtıyorum. Gözümün tüm üstüne güzel bir kahve uygulamak istiyorum. Kahveyi uygulayacağım. Şurada çok güzel bir sütlü kahve var. Çok güzel bir kahve. Böyle açık sütlü bir kahve. Özellikle kirpik diplerinizi uygularken şöyle uygulayın. Çünkü tam o kirpiğinizin dibine fırça gelmiyor bazen. Boşluk boşluk durabiliyor. Görüyor musunuz rengini? Çok hafif karıştırdım. Çok yukarılara o sarıyı kapatmak istemiyorum çünkü. Şu bordonun yanındaki çok güzel bir bordo bu arada. Bu kahveyi alıp kenarlara gölge vereceğim. Soğuk bir kahve. Bir şöyle bırakıyorum. Niye oradaki aynaya bakıyorsam elimde paletin aynası varken. Biraz pisletmişim. Yani tek palet almak için evet gündüz paleti çok güzel. Şimdi size gece paletini de göstereceğim. İkisinin kombini çok iyi oluyor. Çünkü gece paletinde tam tersi parlak renkler çoğunlukta. Biri mat, biri parlak olunca paletlerin ikisinin kombini efsane oluyor. Eğer alabiliyorsanız bence ikisini de alın. Yukarı doğru karıştırdım. Şöyle kenarları da getiriyorum. Yani rengini hemen verdi gördüğünüz gibi. Bordoyu alıyorum. Şu yeşil çok güzel gözükmüyor mu? Bunu göz altıma uygulayacağım. Nasıl oldu? Kirpik diplerime çok az bir şekilde şuradaki kahveden geçmek istiyorum. Bu kahve aralarındaki en acı kahve. Şu turuncunun yanındaki. Bayağı soğuk tonlu bir kahve. Kirpik diplerinize ben hep uyguluyorum biliyorsunuz ki daha yoğun durması için. Sadece köşelere uyguluyorum. Daha çekik duruyor.
Çok hafif. Alttaki kızılın üstüne gelmeyecek derecede gözümün orta kısmına kadar aynı farı uyguluyorum. Yukarıdaki de bütünlük sağlasın diye. Bu şekilde çok hafif uyguladım gördüğünüz gibi ama aradaki farkı görüyorsunuzdur diye düşünüyorum. Özellikle rimel sürdükten sonra belli oluyor. Rimelimi uygulayıp geldim. Birbirleriyle uyumu çok güzel renkleri. Bu palet e, kaça iniyor? altmışa falan iniyor indirimde. yüzde kırk indirim. Tekrar yüzde kırka girer mi bilmem ama gerçekten çok güzel bir palet. Zaten kendiniz de gördünüz. Renklerin uyumu çok güzel. Şimdi rujlardan birine geliyorum. Bu da bence üç rujdan en güzel olan ruj. Üzerinde Sebile yazıyor. Ambalajı çok şık. Bu Get Noticed rengi. Umarım doğru okuyorumdur. Şöyle de bir ucu var. Çok kolay bir şekilde uygulayabiliyorsunuz. Bakar mısınız? O kadar güzel şeker kokuyor ki marshmallow kokuyor. Çok güzel bir toprak tonu. Çok kolay bir şekilde sürülüyor ve sonra kuruyor ve çıkarırken e, zorlanıyorsunuz. O yüzden kalıcılığını ben çok beğendim. Islak mendille bayağı zorlandım ben. Şöyle bir pamuğa e, çift fazlı yani yağlı bir miseler sürüp şöyle bekletip sonra siliyorum. Çünkü ıslak mendille falan çıkmıyor. Kolay kolay bulabileceğiniz bir renk değil bu. Beyaz tenli olduğum için ve dudak rengim açık olduğu için direkt buradaki rengini verdi. Ama e, dudak renginiz koyuysa size nasıl durur bilmiyorum. Çünkü bazı rujlar e, çok değişkenlik gösterebiliyor. Eğer dudak renginiz koyuysa böyle üzerine e, mesela işte fondöten sürdüğünüz fırçada kalanı ya da işte süngerde kalanı şöyle dudağınıza geçirip orayı tek renk yapabilirsiniz. Bence tam bir sonbahar makyajı oldu. Bu gündüz makyajımızdı. Şimdi çok afilli bir makyaja geçiyoruz. Night to Night paleti. Tam benlik bir palet. Bu şekilde bir ambalajı var. Bu şekilde renkler var. Şimdi burada yine on sekiz renk var. iki adet böyle mat renk var. Ee, daha sonra şu ve şu üzerinde S harfi olan bu iki renk ışıltılı renkler gibi değil. Tam arada çok ince bir yapısı var. Bunlar gibi değil. İki tane şöyle preslenmiş glitter var. Bu ikisi Balm Shadow olarak geçiyor. Yani parlatıcı far olarak geçiyor. Yapıları böyle eritilmiş mum gibi, böyle nasıl diyeyim, vazelin gibi bir yapısı var bu ikisinin. İçerisinde simler var. Tek başına da kullanabilirsiniz ama bence e, mat farların üzerine çok güzel duruyor. Şimdi şuradaki farın üzerine şu Balm Shadow'u uygulayacağım. Mesela bunu göz kapağınıza uyguladınız. Balm Shadow'u alıyorum. Bunu bunun üzerine uyguladığınızda gördüğünüz gibi hem sim eklenmiş oluyor. Hatta şöyle yakınlaştırayım size. Islaklık vermiş oluyor gördüğünüz gibi.
Bunu da böyle kullanabilirsiniz. İki tane mat renk var. Aynı diğer paletteki gibi çok başarılı mat renkler. Ee, ve buradaki ışıltılı renkler çok güzel. Çok güzel bir şekilde parmağınıza geliyor. Çok güzel bir şekilde gözünüze uygulayabiliyorsunuz. Ben normalde ışıltılı farları daha yüksek pigmentli olması ve gözükmesi açısından parmağımla uyguluyorum. Ama bu far paletinde inanın parmağa gerek yok. Fırçayla bile çok güzel bir şekilde renk veriyor. Dediğim gibi daha çok ışıltılı renkler var. Daha çok iddialı renkler var bu palette. Günlük olarak iki paletin gerçekten e, kombinasyonu çok güzel oluyor. Çünkü burada gölge verebileceğiniz mat renk olarak bir kahve var sadece. Ama ışıltılı renkleri ve pigmentasyonları efsane. Ben bugün şuradaki glitter'ı kullanacağım. Gölge vermek için mor kullanmak istiyorum. O diğer palette ama öyle bir hile yapabilir miyim acaba? Bence yapabilirim. Burada da yine göz kapağınızı sabitleyeceğiniz mat ten rengi bir far var. Şu swatchlarda görmüşsünüzdür. Çok güzel bir lila mor efsane makyajlar çıkıyor. Hatta Instagram storylerde makyaj yapıyorum arada. Buradaki lilayı kullandım. Şuradaki pembeyle kombine ettim. Efsane güzel bir makyaj çıktı ortaya. Çok güzel bir palet. Ben olsam bunu alırım. Çünkü diğer palet evet e, yani elinizde mat renkler çok yoksa, kahveler, turuncular çok yoksa alın. Gerçekten onu alın ilk olarak. Ama benim gibi elinizde böyle çok far paleti varsa ya da böyle e, toprak tonlarda çok günlük paletleriniz varsa bu paleti alın. Çünkü buradaki renkler kolay kolay bulabileceğiniz, tek palette bulabileceğiniz renkler değil bence. Yine şuradaki kahveyi alıyorum. Katlanma bölgeme hafif bir şekilde geçeceğim. Geçiş olması adına. Gördüğünüz gibi bu da diğer paletteki gibi hemen rengini veren bir mat far. Çok güzel bir mor var. Şurada. Kullanmadım. Bakalım nasıl. Soğuk bir mor. Çok da güzel duruyor. Kenarları da unutmayın. Çok yarıda kalması. İki tane aslında paleti ilk gördüğünüzde gözünüze çarpacak glitter var. Buradaki glitterlar bende olan glitterlardan çok farklı. Yani o kadar çok beğendim ki keşke sadece glitter olarak bir palet olsa. Özellikle böyle gelin makyajlarında, nişan, özel gün makyajlarında kullanmak için çok güzeller çünkü. En sevdiğim özellikleri dökülmüyorlar. Ve normalde glitter kullanmadan önce çok döküldüğü için zaten makyajı ilk olarak yapıyoruz ve altına böyle onu tutacak bir glitter bazlı uyguluyorum. Çünkü yapışmıyor tam. Araları boşluk boşluk gözüküyor ve seyrek seyrek duruyor. O yüzden böyle fırçayla glitter'ı alıp tampon tampon uyguluyoruz. Ama buradaki glitterlar o kadar güzel olmuş ki parmağınızdaki glitter'ı uyguladığınız zaman direkt böyle tampon tampon uygulayın tabii, sürerek değil.
Gözünüze tamamen yapışıyor ve parmağınızda resmen glitter kalmıyor yani. Tam olarak oraya oturuyor. O yüzden çok beğendim. O kadar başarılı olmuş ki yani bu zamana kadar denediğim en güzel sıkıştırılmış glitterlar. Moru alıyorum. Tabii ben dayanamayıp bunu denediğim için hem de size de fikir olmuş olur. Şöyle alıyorum. Aynı fırçadaki gibi böyle fazlasını atıyorum ki dökülmesin. Çünkü çok fazla alırsınız topak topak olur. Bu şekilde aldıktan sonra gözümün orta kısmına kadar uygulayacağım. Ama bunu yaparken üstlere taşırmamaya çalışacağım. Bakar mısınız? Sadece bıraktım. Uyguluyorum. İçerisindeki yansımalar o kadar güzel ki. Elimde şu kadar kaldı. Bu ne ya? O kadar güzel ki. Şöyle yakınlaştıracağım sizi. Efsane. Buraya da aynı şekilde gölge vereceğim. Ve biraz karıştıracağım orayı bütünleşsin diye. Şimdi eyeliner çekmek istiyorum. Maybelline'in Master Ink eyeliner'ı kullanacağım. Çok güzel bir eyeliner. İncecik bir ucu var. Simsiyah ama akıyor bu. Waterproof olanı çıkmış. Eminim o akmıyordur. Moru tekrar uygulasam mı bilemedim. Şu kahveyi uygulayayım. İlk kullandığımız kahveyi alıyorum. Rimelimi uyguladım. Şimdi şu kirpikleri uygulayacağım. Ve kirpiklerimi takıp geldim. Kirpikleri takınca ne kadar fark etti. Şimdi aynı paletten göz pınarlarımıza uygulayacağız. Hangi rengi alayım? Şuradaki rengi alıyorum. Kaş altlarıma da uygulayacağım. Nasıl gözüküyor makyajım? Umarım beğenmişsinizdir. Tam bir parti makyajı oldu. Rujlara geçiyorum. İki tane daha rujumuz var. Biri daha kırmızı, biri daha turuncu alt tonlu. Şöyle ikisini de göstereyim. Şu Reborn rengi, şu Venus Kiss rengi. Venus Kiss daha kırmızı alt tonlu, Reborn rengi daha turuncu alt tonlu. Ben bugün Reborn rengini uygulayayım diyorum. Turuncu kaçtı. Bir de Venus Kiss'e bakayım. Hmm. Venus Kiss daha iyi olacak gibi. Hı. Rengi çok güzel bence, sizce?
Biraz aramıza mesafe koyalım. Tamam. Makyajım bu kadardı. Bu makyajım da burada bitti. Bence çok güzel bir makyaj oldu. Ay kirpiğim mi koptu? Ne oluyor? Ben evet şurası çıkıyor gibi oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Çok güzel iki palet. Gerçekten e, her türlü kefilim. Çılgın renkler arıyorsanız Night to Night paleti, günlük mat renkler arıyorsanız, içerisinde birkaç tane de ışıltılı olsun diyorsanız Day to Day paletini tercih edebilirsiniz. Ben ikisini de çok beğendim. Umarım makyajımı beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.